Oğlum ya. Ya ne zaman bitecek işim? Ya ben
Haha.
Bu ne?
O ne?
Bu ne?
O ne?
Bu ne?
O ne?
Bu ne?
O ne? Şu portal ne?
Portal mı? Hani nerede?
Şu portal. Bak şu siyah portal.
Şu mu? Ha şu mu? Tamam.
Evet.
Aa.
Aha siyah portal. Bari gireyim.
He şu mu? Ay.
Ne?
Ya, girmek istemiyorum.
Ne oldu? Portala mı girdi Cengiz? Macera çok severim. Çekil. Çekil.
O ne? O ne? Aha portal. Uy.
Ah, ah, burası da neresi?
Evet.
Ne? Oha. Vay. Stitch dünyası biliyor musun? Stitch bir şey var diye.
Bu ne? Stitch.
Ama
Stitch bakayım.
Aa! Aa! Ulan hepimiz öleceğiz.
Aa, öleceğiz. Canımızı eve kaçsın.
Ama hayatım.
Aha. O ne? Stitch.
Aa!
Lilo. Lilo mu? Ne Lilo'su?
Aa! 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 İstanbul Guys muzu mezarlık.
Ha ha.
İstanbul Guys muzu öldü.
Aha. Aha.
Cengiz mezarlık. Hayır Cengiz.
Ah. Ne yapacağız? Kaldık burada çok. Aa, oh, kafa.
Muhittin.
Aha, kafası ters.
Kaplan mezarlık.
Oha! Muhittin abi tek. Aa! Gidin ya.
Muhittin mezarlık.
Arkadaşlar bu Stitch dünyaya gelen herkes ilk önce
Ve onlar portala girdi. Öbür erkekler.
Sen sus bir, ben anlatıyorum.
Sen sus. <laughs> Oo kafam.
Sonra
Fight. Ben anlatıyorum.
Hep bir insan yapmışlar. Ay.
Ve öbür erkekler.
Ne siz hikayeyi anlatamıyorsunuz. Şimdi ben söylüyorum. Efsaneye göre dört tane erkek Stitch dünyasına girmiştir. Ve orada <laughs> hayatını kaybettiler orada. Hikaye böyle kaç saattir anlatamıyorsunuz. Mario mezarlık.
Şimdi.